Arkadaşlar katiller vs Şerifler oyununa girdik. Aa, şurada 1v1 bekliyor. Girsem mi girmesem mi? Giriyorum. Tamam, ben bu adamı ezerim. Şunu anlayayım. Şunu anlayayım, ben bu adamı ezerim. Şu arkamdaki şeyi kod girerek aldım ben arkadaşlar. Buradan girebilir. Burada bazı kişiler giriyor. Abi korktum ben. Tamam. Tamam, 1-0. Ağlamıyorum. Tamam, ağlamıyorum. Gelsin yiyorsa. Yiyorsa tünelden gelsin adam. Ben burada bekliyorum. Sıkıntı yok. Yiyorsa gelsin buradan. Yiyorsa buradan gelsin. Buradan gelecek herhalde. Buradan bir sesler gelme. Challenge yapıyor. On. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bir dakika, hile var. Ben bu adamı ezmem lazım. Bir dakika, ben bir taktik uyduracağım. Aa, gördüm. Gördüm adamın tişörtünü gördüm. Görenler varsa şuradaydı. Bak. Arkadaşlar gören var mı? Vallahi da billahi da oradaydı. Abi vallahi da oradaydı. Dikkat etmemiz lazım, her an gelir. Tövbe bismillah, bu çocuk nereden çıktı? Abi hadi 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 hadi, easy easy. Hadi easy yapacağım ben bunu. Dur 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 dur, easy easy. Easy ya, easy. Easy baby. Bu arada istek atabilirsiniz. Adım Temiz 51. Yazar atarsınız bana istek, ben de kabul ederim. Tünelden gideceğim. Bu tünelde tuzak da kurabilir ha. Tövbe ana abi sıkamadım. Abi bana ne, ben saymıyorum. Saymıyorum. Ben vurmuştum. Hadi bakalım, ağlamak olmaz. Bak bak. Adama bak. Anam tövbe. Dur ben bir bak yapacağım. Şuradan gizli gizli gideceğim. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Şu gücü kullanacağım. Şu atlama gücü ben kullanacağım direkt. Bak. 1, 2, 3, go. Adam kör ederdi. Tövbe, adam gördü. Bu adamın elindeki silah çok eski. Bir şey diyeyim mi? Bu adam beni... Bu arada bilerek geliyorum, şunu vereyim. Şunu anlayayım. Bilerek geliyorum. Genellikle ben bu adamı gebertirdim. Ya da bıçakla oynayacağım. Hadi ağlamasın bebek. Tövbe. Uy, bıçakla vurdum adamı. Bıçakla vurdum. Bir dakika, ben gizli taktiklerimden birisini kullanacağım. Bıçak mı kullansam silah.
Silah daha mantıklı değil mi? Selamun aleyküm. Nerede bu abi? Bir dakika, ben şöyle bir tuzak kuracağım. Böyle sığabiliyor mu? Böyle error vereceğim kendime. Burada ben gözükmüyorum herhalde. Dur. Beni göremez. Şu an görmesinin imkanı yok. Göremiyor. Şuradaydı arkadaşlar, gören varsa. Şimdi kulağımını yiyeceğim. Nerede o? Adam orayı arıyor hala. Adam orayı arıyor hala. Bu puanı alırsa kazanacak mı bilerek mi yesem onu anlamadım daha arkadaşlar. Evet şimdi adam, evet adama vurdum. 2 puan daha alırsam aynı, 2 puan daha vurursam aynı eşitlik yapacağız. Arkadaşlar gören varsa daha demin şuradan çıktı. Dur. Selamun aleyküm. Lan. Lan. Ay hiç görmedim. Abi sıkıyor. Abi ben sıkamıyorum ki. Sorun onda, ben sıkamıyorum. Sorun onda, ben sıkamıyorum abi. Ezer bu arada bu kız. Ben bu kızla girsem. Ah be. Uy, ben bunu ezerim. Gerçek söylüyorum, ben bunu ezme ihtimalim %100. Yani ezebilirim de. Ezemeyebilirim de. Aa, lan çocuk daha buradan geliyor. Tövbe. Abi çocuk seri çıktı biraz. Çocuk biraz seri çıktı. Çocuk biraz seri çıktı arkadaşlar. Bu kız biraz seri. Bu kız biraz seri. Bu kız biraz seri. Ve arkadaşlar şu an... Evet. Aa dur, aklıma fikir geldi. Böyle dur. Bir saniye. Bir şey deneyeceğim. Tövbe. Abi ödüm koptu. Dur ben yine eski taktiklerimden birini kullanacağım. Buraya girişim. Gelsin bakalım. Evet Yaşar orada hala. Yaşar kaçar. Abi bana ne vurmuştum ben. Abi tam 12'den göbeğinden. Abi tam 12'den, evet şimdi o tam 12'den girdi. Ağla bir kere vur. Ama o da ağla. Ben de ağlamıyorum yani, ben ağlamıyorum. Ağlamıyorum ağla. Bir şey diyeyim mi? Bu biraz ağlamaya başladı. Gözyaşlarını görüyorum. Dur. Dur. Acil. Acilen şuraya girmem lazım. Gelsin bakalım. Çocuk oradan çıktı.
Dur. Nerede o? Dur. Tövbe. Anam sıkamadım. Of anam. Tövbe bismillah. Sıktım. Sıktım. Ben bunu ezerim. Gerçek söylüyorum, öndeyim diye ezebilirim. Şu an ezme şansım yüzde. Kazandım, adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı. Bir dakika. Silahlara bakmam lazım. Arkadaşlar son 2 ve 2 atıp videoyu kapatacağım. Evet, burada 2 ve 2 bekleyenler var. Ben buna girdim. Evet, son 1 2 ve 2 atacağız. Son 1 2 ve 2 atacağız. Abi dur. Son 2 ve 2 atalım. Öldüm ben arkadaşlar. Bunda bu takım kazandı. Hayır, yani kaybedersek de baştan yapacağız. O kadar ben hemen çabuk kapatmıyorum videoyu. Ha, bu çocuk da kaşınıyor ha. Çocuk kaşınıyor. Dur. Abi dur. Çekil. Vuracağım ben. Nerede bu? Hadi be. Aga be. Vurabilirdim. Benim cesetim burada arkadaşlar. Şu mavi. Aga be. Arkadaşlar havalar soğuk. Yaz günü havalar soğumaya başladı. O yüzden biraz üşüyoruz. Herkes üşüyor. Çocuk beni nasıl alıyor ya? Aa, bunların silahları çok iyi. Eğer kaybedersek de 4v4 atacağım. Arkadaşlar 4v4. Evet, bir tanesini vurdum. Biri de buradan geldi. Abi dur, bu çocuk seri. Adam seri oynuyor. Adam seri oynuyor. Bir dakika, adam seri oynuyor. Abi adam çok pis seri oynuyor. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hepinize bay bay diyorum. Ve kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.